Yutkunamama, boğazda şişkinlik, acı, kızarıklık, yanma gibi problemler ile birlikte kendini gösteren ve özellikle kış aylarında can sıkıcı bir hal alan boğaz ağrısı çeşitli hastalıklar ve faktörler dolayısıyla ortaya çıkabilir. Boğaz ağrısı için ilaç kullanmadan önce genellikle bu probleme iyi gelen şeyler bitkisel çaylar, çorbalar tüketilir. İltihaplı boğaz ağrısı bu gibi yöntemlerle enfeksiyonu boğazdan atmak suretiyle sona erdirilmeye çalışılır. Özellikle boğaz ağrısına ne iyi gelir? Yutkunamıyorum diyenler ve yutkunma zorluğu problemine öksürük, boğazda yanma, şişkinlik gibi sorunların eşlik ettiği durumlar için mutlaka bir uzman görüşü alınmalıdır. İşte boğazdaki iltihabı bitiren, bademcik ağrısına son veren, şişkinlik, yanma, acı, kızarıklık gibi durumlardan kurtulmayı sağlayan doğal ve bitkisel çözümler. Papatya çayı. Boğaz ağrısı doğal yollardan geçer mi sorusunun ilk cevaplarından bir tanesidir. En iyi iltihap sökücü bitkilerden bir tanesidir. Boğazda bulunan mukoza, hücrelerinin yenilenmesini sağlar. Bölgedeki mikropların vücuttan dışarıya atılmasına yardımcı olur. Boğazı nemlendirir ve rahatlatır. Adaçayı. Boğaz ağrısına iyi gelen doğal tedavi yöntemleri arasında adaçayı içmek de vardır. Mukozayı koruyucu bir tabaka şeklinde kaplayan adaçayı gargara yapıldığı takdirde daha etkili olur. Mikropları öldürücü etkisiyle bilinir. Bununla birlikte taze adaçayını çiğneyip tükürerek de boğaz ağrısına bitkisel çözüm üretmek mümkündür. Bu yöntemde adaçayının içeriğinde yer alan doğal tedavi bileşenleri direkt olarak boğaza temas edecek ve enfeksiyonun kurtulmasına yardımcı olacaktır. Rezene. Boğaz ağrısına iyi gelen çaylardan bir tanesi de rezene çayıdır. Boğazdaki iltihabı gidermesinin yanı sıra güçlü bir balgam söktürücü bitki olarak bilinir. Boğaz ağrısının yanı sıra bu soruna eşlik eden öksürük probleminin sonlandırılması için de rezene çayı tüketilmesi önerilir. Nane. Esansiyel yağları dezenfekte eden bir etkiye sahip olan nane, boğaz bölgesinde varlık gösteren mikropların yok edilmesini sağlar. Doktorlar tarafından nane çayı, özellikle soğuk algınlığı ve benzeri hastalıklar dolayısıyla ortaya çıkan boğaz ağrısının tedavisinde önerilir. Tuzlu su. Boğaz ağrısını gidermek için evde uygulanabilecek yöntemlerin başında tuzlu su ile gargara yapmak gelir. Tuzlu su, ağız boşluğunda yer alan toksinlerin uzaklaştırılmasını ve ağız içinin dezenfekte edilmesini sağlar. Bu yöntem ayrıca bademciklerdeki şişmeyi de giderecek ve bademcik ağrısına son verecektir. Boğaz ağrısına iki dakikada çözüm arayanlar bu yöntemi uygulayabilir.
Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı, dişlerin ve diş etlerinin sağlıklı kalmasını sağlar. Bununla birlikte boğaz ağrısına iyi geldiği de bilinmektedir. Şifalı özelliklere sahip bir bitkisel kaynak olarak tanımlanan Hindistan cevizi yağı, boğaz ağrısı ve bademcik iltihabı gibi problemlerin tedavisinde doğal ilaç olarak kullanılır. Öte yandan antiinflamatuar özellikleri de boğazdaki enfeksiyonun kurutulmasını ve iltihabın giderilerek ağır problemine son verilmesini mümkün kılar. Hatmi kökü. Hatmi bitkisi Orta Çağ'dan bu yana boğaz ağrısı ve diğer hastalıkları tedavi etmek için kullanılmıştır. Yuttuğunuzda boğazı kaplayıp yağlandıran jelatin benzeri bir madde içerir. Ağrılı bir boğazı rahatlatmak için malzemeler: soğuk su, otuz gram kuru hatmi kökü. Tarif: soğuk su ile bir litrelik kavanozu doldurun. Hatmi kökünü tülbentin içine koyun ve bir demet halinde bağlayın. Paketi suya daldırın. Kavanozun ağzını kapatın. Gece boyunca veya en az sekiz saat bekletin. İstenen miktarı bir cama boşaltın. Arzu ederseniz tatlandırıcı ekleyin. Bu hazır olduğunda belirtilerinizi azaltmaya yardımcı olmak için gün boyunca yudumlayabilirsiniz. Elma sirkesi. Elma sirkesi yüzyıllardır halk hekimliği ilaçlarında kullanılan doğal bir sağlık toniğidir. Ancak ana aktif maddesi olan asetik asit bakterilerle savaşmaya yardımcı olur. Tıbbın babası olarak bilinen eski Yunan hekim Hipokrat, öksürük ve boğaz ağrısı gibi grip belirtilerini tedavi etmek için oksimel olarak bilinen elma sirkesi ve bal kombinasyonunu öneriyordu. Boğaz ağrısının giderilmesine yardımcı olmak için bir çorba kaşığı elma sirkesi eklenmiş ve isteğe bağlı olarak bal da karıştırılmış bir fincan ılık su için. Elma sirkesi antibakteriyel özelliklere sahiptir ve ılık suyla az miktarda tüketildiğinde boğaz rahatlamasına yardımcı olabilir. Bal. Bal, boğaz ağrısını yatıştırmak için diğer doğal maddelerle birlikte kullanılan lezzetli bir tatlandırıcıdır. Enfeksiyonla mücadeleye ve acıyı hafifletmeye yardımcı olmanın yanı sıra yadsınamaz bir şekilde ilaçların tadını daha iyi hale getirir. Bal özellikle sıcak su ve elma sirkesi ile kombine edildiğinde etkili olur. Bununla birlikte bir yaşın altındaki çocuklara verilmez. Ayrıca şekerden kaçınan ya da düşük karbonhidratlı diyet yapan insanlar balın bir şeker şekli olduğundan ve bir çorba kaşığı on beş mililitre başına on yedi gram karbonhidrat içerdiğinden bal harici başka tedavi yöntemleri kullanabilirler. Meyan kökü. Meyan kökü Avrupa'ya ve Güney Asya'ya özgü bir bitkidir. Geleneksel tıpta birçok hastalığın tedavisinde kullanılmıştır. Meyan kökü boğaz ağrısını azaltmaya yardımcı olabilecek aspirine benzer özelliklere sahiptir.
Bununla birlikte büyük cerrahi operasyonlar geçirmiş bireyler üzerine yapılan çalışmalar meyan kökünün nefes borusunu açmasına bağlı olarak boğaz ağrısını önemli ölçüde azalttığını göstermiştir. Meyan kökü suyu ile yapılan gargaranın şekerli suyla yapılan gargaraya kıyasla boğaz ağrısını azaltma oranı yüzde elli daha fazladır. Bu çayı içmek veya gargara yapmak için kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Meyan kökünü sıcak su ile karıştırın. beş dakika bekletin. Sonra içmeden önce iyice sıkın. Özellikle kış mevsiminde enfeksiyon kapağında boğaz bölgesinde gelişen iltihap, boğaz ağrısı başta olmak üzere çeşitli sorunları beraberinde getirir. İltihap dolayısıyla ortaya çıkan bu sorunları ortadan kaldırmak için izlenmesi gereken tedavi sürecinde boğaz enfeksiyonuna ne iyi gelir konusunda önerileri uygulamak gerekir. Boğaz enfeksiyonuna iyi gelen evde doğal ve bitkisel çözüm, iltihabı kurutmasının yanı sıra iltihap dolayısıyla meydana gelen sorunları da ortadan kaldıracaktır. Bitki çayları tüketimi. Yukarıda da bahsettiğimiz papatya, rezene çayı gibi bitkisel kaynaklar boğaz ağrısını gidermelerinin yanı sıra boğazdaki enfeksiyondan kurtulmayı sağlayan doğal tedavi yöntemleri arasında gösterilir. Dondurma tüketimi. Dondurmanın boğaz ağrısı ve enfeksiyona sebep olduğu düşünülür. Yaygın bir şekilde hakim olan bu düşünce esasında doğru değildir. Bilim insanları tarafından yapılan çalışmalar ile dondurma tüketiminin enfeksiyon riskini azalttığı kanıtlanmıştır. Bağışıklık sistemi. Boğazda meydana gelen enfeksiyonla birlikte bademciklerin ağrıması ve şişmesi bağışıklık sistemindeki güçsüzlük ile doğrudan ilişkilidir. Bu durumun önüne geçmek için bağışıklık sistemini güçlendirecek alışkanlıklar edinilmesi önerilir. Sıcak havlu. Boğazında enfeksiyon dolayısıyla ağrı hisseden kişiler sıcak bir havlu ile boğaz bölgesine uygulama yapabilir.